Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdi Sivas'ın Gürün ilçesine gidiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Gürün İlçe Başkanımız Sayın Yusuf Koçak canlı yayın için hazırlar. İzniniz olursa Sayın konuğumuza öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkan, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar Naime Hanım. Ee, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum e, beni yayınınızda ağırladığınız için.
Ne demek, her zaman hoş geldiniz. Uzun zamandır zaten aklımızdaydı, görüşmeyi çok istiyorduk. Gürün'ün genel durumunu, atmosferini biraz anlayalım, dinleyelim arzusundaydık. Şimdi merak ediyorum tabii, çok sorunumuz var. Hangi bir tarafından e, konuşmaya başlasak, yani hakikaten çok böyle e, vicdanları da çok rahatsız eden gelişmeler yaşanıyor ülkenin son e, zamanlarında.
Evet, maalesef.
Ama birinci öncelik vatandaşın her yerde olduğu gibi mutlaka Gürün'de de ekonomik koşulların ağırlığı, hayat çok pahalı, hayat mücadelesi çok ağır. Bunlar nasıl yansıyor Gürün'deki emeklisiyle, öğrencisiyle, esnafıyla, çiftçisiyle, çalışanıyla insanlara? Neler konuşuyorlar, neler anlatıyorlar, sizinle neler paylaşıyorlar? Bunları dinleyerek başlayalım Sayın Başkan. Buyurunuz.
Ee, öncelikle ben biraz size Gürün'den bahsedeyim. Ee, Evliya Çelebi seyahatnamesinde Gürün'den şöyle bahsetmiş.
Buyurun.
Uzun bir e, bozkırda uzun bir yolculuktan sonra bir vahaya düşersiniz. İşte oranın ismi Gürün'dür diye bahsetmiş. Ee, Gürün farklı bir e, yapıya sahip. Sivas'ın en uzak ilçelerinden biriyiz. Kayseri, Malatya ve e, Sivas, Maraş bölgesinin arasında sıkışmış kalmış. E, her ile iki yüzer kilometre, yüz, yüz ellişer iki yüzer kilometre aralıklarda, uzaklıkta e, olan bir ilçemiz. Bu da bizi tabii ki olumsuz etkiliyor. E, en yakın e, büyük şehre ulaşmamız için iki saat yol gitmemiz gerekiyor. Hastane açısından e, veya farklı e, ihtiyaçlarımızı giderebilmek için günümüzün e, birçok kısmını yolda geçirmemiz gerekiyor. E, tabii ki de bu e, bizi yıldırmıyor. Biz ilçemizi çok seviyoruz. Yaşadığımız toprağı çok seviyoruz. E, Gürün'ün çok e, geniş bir tarihi var. beş bin yıllık bir tarihe sahibiz Gürün'de biz. E, burada tabii Cumhuriyet döneminden itibaren bahsedersek Gürün e, hem kültürel hem de sanatsal hem siyasal olarak çeşitli e, toplumlarda, çeşitli şeylerde insanlar yetiştirmiş, e, bürokratlar yetiştirmiş, sanatçılar yetiştirmiş, bakanlar yetiştirmiş. E, Hasan Hüseyin Korkmazgil Gürünlüdür, Atilla İlhan Gürünlüdür. E, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında S H P döneminde Cumhuriyet Halk Partisi'nin S H P dönemindeki bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı Gürünlü bir hemşerimiz kazanmıştır, Nurettin Sözen.
Hmm.
E, Hüseyin İnan Gürünlüdür.
Hı hı.
Denizlerin yolu bir dönem Gürün'den geçmiştir çocukluk döneminde.
Ya evet.
Ee, Yarbay Ali Tatar Gürünlüdür. FETÖ kumpaslarına, e, FETÖ'nün e, o nalet kumpaslarına e, dayanamayıp hayatına son veren Yarbay Ali Tatar Gürünlüdür.
Hı.
Yani baktığımız zaman Gürün e, siyasi olarak da kültürel olarak da birçok vatandaşını bağrından koparıp Anadolu'dan koparıp e, Ankara'ya göndermiş, yetiştirmiş, göndermiş ve vatana, memlekete hizmet etmeleri için onları e, buradan göndermiş. E, maalesef siyasi olarak, kültürel olarak çok şanslıyız ama siyasi olarak çok da şanslı değiliz. Gürün siyasi olarak e, siyasileri tarafından yetim bırakılmıştır. Siyasileri tarafından öksüz bırakılmıştır, yalnız bırakılmıştır. Gürün maalesef bu konuda biraz e, şanssızdır.
Neyi kastediyorsunuz başkanım?
E,
Yani yatırım mı gelmiyor?
kastediyorum.
Zaten zor konjektürü.
Yatırım ilçe, ilçe konumu olarak zor bir bölgedeyiz.
Onu mu kastediyorsunuz?
Bu bölgeden gençlerimiz, gençlerimiz özellikle e, önceleri bundan e, üç yıl, beş yıl, on yıl öncesinden bahsedersek gençlerimiz e, büyük şehirlere gitmek için e, hazırlık yaparlardı.
Evet.
Çünkü Gürün'de iş sahası yoktu. Gürün'de hayatını sürdürebilecek, e, geçmiş, geleceğini tasarlayabilecek bir ortam oluşturamıyordu. E, büyük şehirlere gitmek istiyorlardı. Orada bir hayat kendilerine kurmak, orada bir hayat hazırlamak istiyorlardı ama bugün geldiğimiz noktada maalesef ki gençlerimiz yurt dışına gitmenin planlarını yapıyorlar.
Hı.
Yani ekonomik olarak gerçekten sadece Gürün değil, ülke olarak zaten ekonomik olarak zor durumdayız ama bu bizlere artık daha fazla yansımaya başladı. Gençlerimizi e, ilçemizden birer birer kaybetmeye başladık. Gençlerimiz ilçemizde durmuyor. Gidiyorlar. E, nüfusumuzu oranladığımız zaman altmış beş yaş üstü, altmış yaş üstü e, nüfus maalesef ilçemizde kalıyor. Emekli grubu kalıyor.
Hı hı.
E, genç grup, genç grubu kaybediyoruz. Bunun da sebebi e, biraz da siyasiler ya. Biraz da siyasiler maalesef bize sahip çıkmıyorlar. E, iktidar partisi, iktidar partisi artık insanların iktidar partisine olan güvenleri bitti, kayboldu.
Hı.
Bunu nasıl sağlayacağız? Ee, en yakın zamanda iktidarı değiştirerek bizler CumhuriyetHalkPartisi olarak iktidar olacağız ve bizler Anadolu'da tekrardan bu yeşermeyi sağlayacağız. Gençlerimizi tekrardan Anadolu'da tutmak için elimizden geleni yapacağız. Yani e, büyük şehirlerde söylüyorlar işte orada kilitlendi, orası doldu artık, e, Anadolu'ya gitmek gerekiyor. Anadolu'ya tekrardan ters göçü başlatmak gerektiği söyleniyor ama e, baktığımız zaman da Anadolu'ya ters göçü başlatmak yerine Avrupa'ya, e, Amerika'ya, Avrupa'ya, yurt dışına göç başlamış durumda gençler açısından. Gençler mutlu değil.
Tabii.
Gençler mutlu değil, gençler umutsuz, gençler artık geleceğini düşünemiyorlar, geleceğiyle alakalı planlar yapamıyorlar. Bu da e, bizim gibi böyle küçük ilçelerde yaşayan e, vatandaşlarımızı, küçük ilçelerde yaşayan insanımızı çok etkiliyor. E, yani çok basit bir örnek vereceğim. Buradan bir aile çocuğunu e, dışarıya okutmaya gönderirken kafasında soru işareti olarak gönderiyor. Güvende mi acaba çocuğum? Çocuğuma bir başına gelecek mi?
Tabii.
Bir problem gelecek mi? Özellikle de kız çocuklarını gönderirken korkarak gönderiyorlar maalesef. Ülkenin geldiği nokta e, bu durum çok kötü bir durum gerçekten.
Ama iktidar bunu görmüyor Sayın Başkan. Yani veya iktidara çok yakın olan başka siyasi partilerin temsilcileriyle ben bu konuları konuştuğumda sanki hiç bunlar beni yalan çıkartıyorlar. Sanki hiç böyle şeyler yokmuş gibi davranıyorlar.
Onlara göre günlük gülistanlık her şey. Onlara göre her şey günlük gülistanlık.
Evet.
Maalesef görmüyorlar. Günlük gülistanlık. Onlara bunları anlattığımız zaman e, bizleri e, her zamanki olduğu gibi e, farklı şeylerle e, suçlamaya çalışıyorlar. İşte e, çok yakın tarihten bahsedeyim size. iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi terörist bir partiydi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticileri teröristti. Onların gözünde teröristti.
Hı hı.
Bunun da sebebi şuydu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin DEM'le dirsek teması olduğu söylüyordu, olduğunu söylüyorlardı. Kendileri e, düşünceleri bu yöndeydi. Bugün geldiğimiz noktada kendilerinin dirsek teması başladığında kendileri terörist değiller tabii. Ben yanlış anlamayın, onları kesinlikle öyle bir şeyle yaftalamıyorum. Sadece onların bize attığı iftiraları söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi ne zaman ki e, DEM Parti ile dirsek temasına geçmeye çalışsa veya DEM Parti demeyelim de Kürt seçmene yaklaşmaya çalışsa, Kürt seçmenin gönlünü kazanmaya çalışsa Cumhuriyet Halk Partisi o gün terörist bir parti olarak lanse ediliyor. Terörist bir parti olarak ilan ediliyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ama bunlar yaptığı zaman
Şimdiki son duruma ne diyorlar? Yani vatandaş açısından şimdi Güdül gibi yer, Gürün gibi.
vatandaş kızıyor.
Ha, yani şimdi mesela o günlerde iki bin yirmi üçte bu anti propagandayla, kara propagandayla Cumhuriyet Halk Partisi böyle, e, itham altında bırakılırken, e, ben mesela yaptığım yayınlardan biliyorum, sizin gibi il başkanları, ilçe başkanları bana diyorlar ki yani öyle fotoğraflarla karşılaşıyorduk, öyle tepkilerle karşılaşıyorduk ki inanamazsınız.
Bakın. Evet.
E, ama bugün gelinen noktada o tepkileri gösteren insanlar bugün bizden özür diliyorlar, e, diyorlar seçmen açısından. Yani Gürün açısından nasıl durum?
Şimdi Gürün açısından şunu söyleyeyim. Artık vatandaş bunlara güvenmiyor. Bunlara olan güven kayboldu. Ee, artık bunların barışı veya çözümü getireceğine de insanların güvenci kalmadı. Yani çözüm, barışı hepimiz istiyoruz. Hepimiz barış içinde yaşamak istiyoruz. Yüzyıllarca bu topraklarda Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle barış içinde, kardeş içinde yaşamışız.
Tabii.
Biz ilçe maç adına da söylüyorum. Yani Alevi, e, Sünni, Türk, Kürt kardeş içinde yüzyıllarca yaşamış. Yani e, birileri nifak sokmadığı müddetçe bizim e, birbirimize küs olma ihtimalimiz şeyimiz yok. Bunlar barışı getireceğiz derken bunların tamamen yapmaya çalıştıkları e, oy devşirmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Başka amaçları yok. Vatandaş da bunu görüyor. Artık bunlara inanmıyor vatandaş. Yani e, şöyle söyleyeyim. Öyle bir durum, öyle bir konjektür oluşturdular ki e, sanki barışı sadece bunlar yapabilir. Barışı kimse yapamaz. Sadece bunların elinde gibi bir e, hava yarattılar. Ama geçmişe baktığımız zaman da geçmişte de yani burada sürekli başımıza gelenlerden ben bahsedeyim. Sürekli şunu söylerlerdi iki bin yirmi üçte. Elle, eline mikrofonu alan Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde e, şehit kanı vardır. Cumhuriyet Halk Partisi terörist bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayına güvenmeyin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı e, vatan hainidir gibisinden şeylerle karşılaşıyorduk. Biz topluma çıktığımız zaman sadece çok vatandaş değil de bu yöneticiler bize bu e, cümleleri lanse ediyorlardı, söylüyorlardı.
Hı hı.
Bugün geldiğimiz noktada e, bunu söyleyenler acaba insan içine çıktıklarında veya toplumda vatandaşın e, karşısına geçtiklerinde acaba yüzleri kızarıyor mu? Veya bir Cumhuriyet Halk Partili ile karşı karşıya oturduklarında bugün için söylüyorum.
Hı hı.
Yani hiç düşünebiliyorlar mı bunları? Hiç aklına geliyor mu bunu söyleyen arkadaşların?
Hı hı. Geliyor mu sizce? Yani mevkidaşlarınızla en kötü ihtimalle karşılaşıyorsunuz. Avuç içi kadar Gürün orası.
Geldiğini çok, e, geldiğini çok zannetmiyorum. Zaten gelse e, o partide bir dakika durmazlar veya o e, şeyde bir dakika durmazlar, istifa ederler ama gelmiyor maalesef. E, onların düşünceleri demek ki farklıdır. E, onların da düşüncelerine çok da e, yani saygıda duymuyorum.
Kayda değer görmemek. Anladım.
Saygıda değerde görmüyorum, saygıda duymuyorum yani.
Ama başkanım şimdi tabii ekonomik koşullarla biraz onun yansımasını, ya valla aslında yaşadığınız her şey Türkiye'nin her tarafında yaşıyor insanlar. Ne yalan söyleyeyim.
Evet.
Yani hiç şehir ayırmaya, ilçe ayırmaya, batıydı, doğuydu, güneydi, kuzeydi ayırmaya hiç gerek yok. Bütün anlattıklarınız her biri e, her yerde benzer. Ama bir şey var, e, bir gerçek. on sekiz Mart süreci, yani on dokuz Mart darbesi, Ekrem İmamoğlu'na uygulanan muamele, e, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın hala içeride oluşu, e, yani bu tutsaklıklar, yargılamalar, gözaltılar, e, hala ortada hazır olmayan fezlekeler vicdanlara çok yer etmedi. E, bilakis rahatsız etti. Yansıması ne? Peki Gürün bu konuda ne diyor? Çünkü bir taraftan dayanışma sandıkları kuruldu. Erken seçim için imza kampanyaları devam ediyor.
Evet.
Nedir oradaki atmosfer?
Ya buradaki atmosfer, e, ben size şu şekilde basit bir e, örnekle anlatayım. Adalet, adalet, adalet. Herkes için adalet. iki bin yedi yılında e, FETÖ kumpasları, Ergenekon balyoz soruşturma, soruşturmaları başlayıp da vatansever e, vatandaşlarımız, vatansever e, bürokratlar, askerler e, kumpaslara maruz kaldığında o gün de bugünle aynı ortam vardı ve o gün biz hep şunları söyledik. Bakın arkadaşlar, gün geldiğinde bunu yapanlar e, bu sehpalarda olacaklar ve bunu yapanlar sehpalarda olmayı boş ver. Bu karşısında olacaklar dedik. Hakim karşısında, savcı karşısında bunlar da çıkılacak. Adalet bu gün geldiğinde onlara da lazım olacak dedik.
Tabii.
Ondan öncesinde e, şu var. Ondan öncesinde adalet herkese lazım. Şimdi o gün e, Yarbay Ali Tatar'dan bahsettim. Ali Tatar'a atılan kumpas iftiraların sonucuna Ali Tatar gururuna yediremeyip intihar ettiydi o günde. Ya bugün de aynı Ali Tatar'a atılan o gün iftiralar farklı. İftiralar da bugün Ekrem İmamoğlu'na verilen, atılan iftiralar da aynı yani. Hiçbir farkı yoktur. Belki suç farklı olabilir. Attıkları suç dedikleri o iftiralar farklı olabilir ama aynı şeyler. Yani e, bugün sizler Ekrem İmamoğlu'nu suçluyorsunuz.
Hı hı.
Ekrem İmamoğlu için biz adalet istiyoruz. Yarın aynı şekilde sizler suçlandığınızda bizler yine sizler için de adalet isteyeceğiz. Aynı şekilde suçlanırsanız. Ama bugün geldiğinde, geldiği noktada ülkenin maalesef adalet yok. Kimsede huzur yok, mutluluk yok. İnsanlar geleceğini e, düşünemiyorlar. İnsanlar umutsuzlar. Geleceğe dair hiçbir e, şeyleri, planları kalmamış. Ya çok basit bir örnek vereyim. Adalet en başta e, bir apartman yöneticisi vardır. Adalet apartman yöneticisine de gerekli. Orada da adaletli yönetmesi gerekiyor. Apartman yöneticisi bir kesimi tutar, bir kesimi de dışlarsa o apartmanda huzursuzluk başlar. İlerleyen zamanlarda o apartmanda anarşi başlar.
Tabii.
İlerleyen zamanlarda o apartmanda farklı olaylar başlar. Ve bu bunun sonucunda o apartman dağılır. Aynı şekilde geldiğimiz noktada belediyeler de aynı şekildedir. Yani bir belediye başkanı atıyorum ilçesini yönetirken filanca bana oy verdi, filanca vermedi, bu tarafa hizmet gitmesin, bu tarafa hizmet gelsin derse burada da yine aynı şekilde mutsuzluklar, huzursuzluklar başlar. Ekrem İmamoğlu'nun durumu da aynı.
Tabii.
Ekrem İmamoğlu'nun durumu da aynı. Ekrem İmamoğlu'nun suçu nedir biliyor musunuz? Ekrem İmamoğlu on altı milyon İstanbulluya hizmet etti. Hiç kimseyi ayırmadı, hiç kimseyi dışlamadı, hiç kimseyi hor görmedi. Herkese aynı eşit hizmeti götürdü. Herkesin gönlünde taht kurdu. AK Partili e, arkadaşların da gönlünde taht kurdu. Milliyetçi Hareket Partili arkadaşların da gönlünde taht kurdu. Ama bunu AK Partili ve Milliyetçi Hareket Partili veya farklı partilerden, farklı siyasi görüşlerden arkadaşlar bunu e, yöneticiler bunları kendilerine şey gördüler, e, düşman gördüler. Rakip, bakın rakip görmek farklıdır, düşman görmek farklıdır.
Hı hı.
Bizleri kendilerine düşman gördüler. Biz kendilerinin düşmanları değiliz maalesef. Biz kendilerinin rakipleriyiz.
Ve adil şekilde yarışmak istiyoruz. Sizler devletin imkanlarını kullanarak yarıştınız.
Hı.
Bizler kendi imkanlarımızı kullanarak yarıştık. Ve bu, bunun sonucunda biz yüzde otuz sekizlik oy oranıyla cam tavanı, genel başkanımızın da tabiriyle o cam tavanı patlattık, cam tavanı yıktık. Ya buradan şunu sonucu çıkartmanız gerekiyor. Artık vatandaş size güvenmiyor. Artık vatandaş sizi istemiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde artık iktidar değişimi gerekiyor. Huzur gerekiyor, mutluluk gerekiyor. Ya bakın e, bugün çok basit bir örnek. Konudan konuya geçiyorum ama konu konuyu açıyor. Yani emekliler mutsuz bugün. Bir emekli bugün gidip de e, Kurban Bayramı geliyor. Önümüz kurban. Bir emekli gidip bugün e, on üç bin lirayla bir kurban alamıyor.
Ya.
En düşük küçükbaş hayvan yirmi beş bin liralardan bahsediyorlar.
Hı hı.
Büyükbaşta hissede otuz bin liradan otuz beş bin liralardan bahsediyorlar.
Tabii tabii öyle.
Emekli, tabii emeklinin e, iki kişi aynı emekte evde emekliyse biri sadece maaş alıyor, diğeri emekli değilse karı koca kurban alamayacak durumdalar. Sizlerin bunu düşünüp çözüm üretmeniz gerekiyor.
Yahu kur-, kurbanı alsa, iki emekli maaşıyla karı koca bir kurban alsa, e, o, o kurban etini kavuracak, yağ alacak parası kalmıyor yani.
Evet, buna buna çözüm üretmek gerekirken,
İçine doğrayacak, soğanı alacak parası kalmıyor Sayın Başkan. To-, tarlada çiftçinin sorunu yok mu?
evet,
Tarlada üç liraya beş liraya, e, çiftçinin, e, satamadığı, e, kuru soğanı sen Ankara'nın göbeğinde kırk beş liradan yiyorsun. Olacak iş değil.
maalesef maalesef o duruma getirdiler. Buna çözüm üretmek gerekirken bununla uğraşmak, e, işsizlikle, işte e, esnafın durumuyla, çiftçinin durumuyla, emeklinin durumuyla dertlenmek gerekirken, onlara çözüm üretmek gerekirken maalesef kendine rakip olarak e, en yakın rakibini ekarte etmenin, en yakın rakibini içeri atarak, hapse atarak, e, iftiralar atarak e, saf dışı bırakmanın yolunu arıyorlar. Ve bu da e, maalesef e, ekonomik olarak büyük zararlara yol açtı. Yani son e, iki ayda e, Türkiye Cumhuriyeti'ne büyük ekonomik olarak bir zarara yol açmış durumda. Oradaki e,
Vatandaş farkında mı peki Sayın Başkan? Sizin bu söylediğiniz zararların, zararın, ziyanın, bunun yükünün kendi omuzlarına geleceğinin farkında mı?
vatandaş
Mühim olan o değil mi aslında?
vatandaş vatandaş bunun farkında. Vatandaş bunları artık görüyor ve e, biz biz vatandaş farkında.
Önemli olan o.
Vatandaşla zaten iç içeyiz. Biz halkımızla sürekli e, görüş alışverişinde bulunuyoruz. E, halkımızın sorunlarıyla dertleniyoruz, dertleriyle dertleniyoruz. Görüş alışverişinde bulunuyoruz. Bizim tek sloganımız e, adayımızı yanımızda, sandığı önümüzde istiyoruz. Eğer ki buna cesaretleri varsa e, adayımızı serbest bırakırlar ve sandığı getirirler. İlk seçimde de bunlar gider. Biz iktidar oluruz.
Peki. Peki. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Ee, kısıtlı zamanda çok şey aktarmaya gayret gösterdik. Eksik noksan bıraktığımız eminim çok konu var.
Ben teşekkür ederim.
Ama ben, e, katılımınız için, e, çok teşekkür ederim. Hem size hem çalışma arkadaşlarınıza başarılar diliyorum.
Teşekkür.
Sağ olunuz.
Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Sivas Gürün İlçe Başkanı Sayın Yusuf Koçak canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.